Merhaba arkadaşlar. Yeni bir gün, yeni bir umut derler. Ben de bu atasözünden yola çıkarak dereye indim. Şelaleyi arayacağım. Kaplumbağanın su kaplumbağası olduğuna eminim. O videomu da inşallah izlersiniz ve bundan sonra buna bakarsınız. Ee, bir moral için bir like alayım sizden. Hadi video başlasın. Ee, daha önceki videomda izlediyseniz eğer kaplumbağa işaretinin yanına gitmiştim ve üstadlarımın dediği gibi onların yorumlarıyla hakikaten anladım ki orası bir su kaplumbağası ve yanındaki bir balık işareti ve şelaleye indik. Ee, sırt çantamda zaten dedektör falan, çizmeleri giydim. Çizmelersiz derede ilerleyemeyiz. Böyle şelale arıyorum ama ee, buraları bayağı bir sığ, böyle daha derin şelale olması lazım bence. Ya da şelale olarak burası daha sığ böyle. Kar yağdı. Zaten memleketin çoğu yerinde kar var, soğuk var. Belirgin bir şeyler görürseniz siz de yorumlarda yazarsınız. Heh, iyi oldu be. Sopa böyle ona tutunarak giderim. Aslında tam şu ileride bir göz var gibi. Böyle gezip dolaşacağıma dedektörü açayım. Buraları böyle kat kat, basamak basamak bu şelaleyi nasıl çözeceğiz aslında? Burası şelale tipi. Oradaki görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada da bir göz var gibi, şey var gibi. Şurada da bir göz var. Bu dur bakalım ya, dedektörü bir çıkaralım. Islak yere koymayalım da. Şu bizim dedektör zaten sadece başlığı su geçirmez. Yani onunla böyle suya dalamayız da başlık su geçirmez. Bakalım deneyeceğiz. Su geçirmez mi hakikaten? Çalışıyor mu yoksa çalışmayacak mı?
Şuralarda her taraf çöp. Şuradaki gözü araştırmak istiyorum. Ne oldu lan? Dondun mu? İnşallah. Yo, ıslandığı zaman şey yapıyor ya. Hemen parazit yapıyor galiba. Şuracıktan. Şu ilerisini gözü bir tutaydım, göze bir tutaydım. Yok. Ama suya girince hemen parazit yapıyor ha. Demek ki bakın hemen parazit yapıyor. Islanıyor demek ki ya. Başlık su geçirmez dediler ama daha suya değer değmez parazit yapıyor arkadaşlar. Şöyle şuraları araştıralım ya. Şöyle şelale dibi deyip de. Hı? Değdiği için öyle ses verdi. Şurasını bir araştıralım. Tabii cep telefonu cebimizde onu tutuyor hemen. Bayağı bir işimiz var. Burada şelale melale. Buraları araştıracağız. Bir demir bir şey diyor ama. Oo, burası yıkılmış. Tam define gizlenmiş olabilir ha ağaçtan. Şelaleden böyle. Şunu küçülteceğim ama ya. Hı. Daha pratik oluyor. Şu sırt çantamda tutmasa.
Böyle yığımı olmuş burası. Burası çökmüş. Belki de dedim. Burada altta bir yerlerde de olabilir biliyor musunuz böyle? Defineler gizli oluyor. Şimdi hı? Yine bir metal sesi geldi. Daha şuralara da bir bakalım. Anam her taraf buz. Bakın. Vallahi kayar giderim ha. Her taraf buz. Eksi derecelerdeyiz zaten. Bilmiyorum yayınladığım hafta belki de yine dereceler yükselebilir. Çünkü zaman hemen değişiyor ya. Birkaç günde dereceler öyle bir değişiyor ki, öyle bir sıcaklık artıyor veya azalıyor ki ben bile artık hayret ediyorum. Bir palto giyiyoruz, bir gömlek giyiyoruz. Aha, burada bir renkli metal sinyal geliyor. Bakın. Bakalım şimdi şeye açalım. Pointer'e. Hı? Sadece parlıyor nedense. Bir şey gelmedi. Hı, şöyle bir. Ama bir renkli bir ses geliyor da hiç pointer niye ötmedi? Hayda, pointeri ıslandı ya. Pointer özelliği gitti ya makinenin. Şimdi adi makine diyeceksiniz gene, bilmem ne diyeceksiniz ama bakın. Hem renkli hem bir metal gibi de gösteriyor ama aramaya değer şuracıkta. Şuracıkta hemen zaten çıkartacağım şimdi kazmayı, küreği. Çekici çıkartırım çekiçle. Çünkü toprak sert olabilir. Neyse. Şuracıkta çıkartalım.
Şimdi çekici çıkartayım. Bir de pointer çıkartayım. Ha, arayan var ya. Biraz video keseceğim. İşte arayan soran oluyor çok şükür. Ee, şimdi pointerimizi de böyle takalım. Çalışıyor mu lan? Bu soğukta donmamıştır inşallah. Evet. Bir ses gelmedi böyle pointerle üstünden. Demek ki daha alta araştıracağız. Böyle şu cebe koyacağım. Şöyle bir Allah, pointer düştü. Vay be, toprak buz ya ama bakın sapsarı toprak çıkıyor ha. Renk değişti. Bir şeyler var. Bir şeyler olabilir. Neden bununla uğraşıyoruz ki? Büyüğünle direkt araştıralım. Şöyle sırt çantamızı atalım. Bu pointer heh, çalışmaya başladı Allah'tan. Çok hafif bir sinyal alıyor ya. Bir tel parçası bir şey de olabilir ha. Pointer çalışıyor ya. Pointer çalışıyor da çok hafif bir sinyal var ve demir artık. Şöyle bir küçük bir metal parçası bulduk. Yani renkli mi bilmiyorum. Küçük bir şey ötüyor. Oymuş yani. Ses kayboldu. Ee, dur şey yapalım. Pointer artık öyle cebimizde kalsın da. Sırt çantamızı atalım. Arkamıza atalım. Ah, pointer düştü.
Şöyle. Bakın. Metal. Her taraf buzlarla kaplı. Şöyle bir şelale bu olması lazım. Günler de kısacık ya, bakın güneş yine batıyor ha. Hı? O şey sinyalmiş yine. Çarpıyor ve çarptığı için de bazı zaman öyle sesler geliyor. Şunu pointeri açalım. Şöyle üste kadar gidersek. Aramaya devam. Ha? Aramaya devam edeceğiz. Hı? Ha? Nereden geliyor? Metal diyor ama bir ses mi geldi? Metal diyor. İnşallah düşmem. Burada ne metal lan? Ha? Karda, kışta, buzda define peşindeyiz. Çok aranması gereken yerler var. Bilmiyorum, video uzayabilir.
Şöyle düşmeden. Ha? Şimdi burası daha yığıl, yığılmış ya böyle. Şuradan şelaleden su geldiyse, bir yerden bir şeyler yıkıldıysa zaten burada toplanmış olması lazım. Şöyle uzatalım. Şöyle. Lan burası resmen çöküyor be. Hiçbir ayrıntıyı kaçırmak istemiyorum. Şöyle yosunlar. Orada da bir metal var diyor. Ama demirdir yani. Renkli metali göstermiyor. Şöyle diplerde. Şuradan düşmeden çıkabileceğiz mi acaba? Ah. Ah. Kafamda vay be gitti. Şapkam gitti lan. Şapkayı almam lazım. Kasket almam lazım. Kafam donar. Şansa bak. Kasket düştü. Oradaki dal çok soğuk ama ya. Heh. Heh. Şöyle. Çok soğuk. Kasketsiz. Fazla gidemem, donar kafam. Hı. Hı. Hayda. Buradan bir ses geliyordu bakalım. Pointeri. Yayında mıyız bu arada? Hayda.
Yüksek bir ses geliyor arkadaşlar. Vallahi güzel bir ses geliyor ha. Bismillah. Hı? Makine güzel öttü. O, kayanın içinden ötüyor. Şu yosunları bir alalım. Hı? Lan ne biçim taşmış be. Ha? Bunlar ne? Hı? Dur bakalım. Nereden ses geliyor? Ha? Hı? Tam. Tam oralardan geliyor ya. Buradan geliyor, bir de renkli bir ses geliyor bakalım. Ah. Ah. Ağacın kökü burada. Şurada şu kaya sıkıştırılmış biliyor musunuz? Ha? Vay anasını be. Ha? Sıkıştırılmış bir kaya var. Donmuş bir de ya her taraf. Şöyle üstten daha açacağız ki üstten girebilelim oraya.
Şöyle şu kayayı da alsaydım üstten girerdik oralara. Ha. Ha. Oo, her taraf buzlu ya. Bu buzlarda, bu şeylerde. Bakın üstteki kaya zaten yerleştirilmiş. Her şeyi o tutuyor ha. Burada bir mühendislik var. Hı? Bakalım. Pointer nerede ötecek? Dedektör ne diyecek bakalım. Şuralarda. Buralardan bir yerden geliyor ses ama. Aha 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 aha. Ayda arkadaşlar. İşte. Sarıyı görüyor musun? Sarıyı, sarıyı. Sarı bu, sarı. Başka bir şey değil ha, sarı. Buymuş mu? Otobandan arabalar da geçiyor. Bağırsak sesimiz duyarlar buradan anasını satayım ha. Fazla ses de çıkartmamam lazım. Şimdi bunu ne yapacağız? Buraya bırakacağız. Aha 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 aha. Sarıyı görüyorum, sarıyı görüyorum. İşte bu. En sevdiğim renk, en sevdiğim renk. Sapsarı mübarek. Dur dur. Ne oluyor bu da? Vallahi bilmiyorum ama. Aha. Aha bir şey daha var. Bir tane daha var. Ne bir tanesi? İki tane, üç tane. Sarılara bakın, sarılara. Vay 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 vay. Sarılar buradaymış. Aha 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 aha. Sarılar burada. Lan burada ne oluyor bu da? Ah, donmuş. Açılmıyor burası. Donmuş bu taraflar. Oho, burada bir yığma var ya. Bir şey var burada.
Aha. Halen çıkıyor. İşte bu, işte bu. Bakın. Daha bir şey var. Var var, daha bir şey var. Anam, paralara bak, paralara. Sarılara bakın. Allah, subhanallah. Şuraya bakın, şuraya bakın. Ha? Ha? Ay daha, daha dipte var. Daha diplerde de var. Var var. Daha var. Daha var. Hmm. Nereye gitti? Aha. Aha, şelalenin. Şelalenin parasını bulduk, şelalenin. O kaplumbağanın parasını bulduk. Bulduk ya. Esnaftan bulduk. Yes be. Yes be abi. Ah. Vay be. Şunlara bak, şunlara. Parıl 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 diyorlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir tane de böyle bir zincir. Burada bir parça daha var. on iki parçamız var. Şükürler olsun. Bu kadar uğraştık ama sonunda daha devam ediyor şelale. Ha, daha var. Şelale daha devam ediyor. Dur bakalım şu makine ne diyecek. Daha var. Daha bir sinyal alıyor ha. Evet arkadaşlar, yine güzel bir iş başardık. Şöyle oturayım. Oh be. Şurada Nefes nefese kaldık. Ama burasını açarak şelalenin definesini buldum sayılır. Bunlar müjdesi değildir. Sanırım definesi. Evet arkadaşlar, işte bu. Hazine burada. Küçük çaplı da olsa burada bir hazine yatıyormuş. Ve biz bu hazineyi çıkarttık. Şurada bir yığma gibi bir şey var. Daha araştırmamı yapma lazım. Bayağı bir video uzadı biliyorum. Kapatacağım videoyu. Artık diğer videoda bakalım nerede olacağız, nasıl olacağız bilmiyorum. Görüşürüz inşallah. Hadi sağlıcakla kalın.